Evet. Bir saat sonra çıktığım için Denaz'ın yanına biraz geç gideceğim. Videoyu onun yanında tekrardan başlatırım. Şu an saat iki gibi olması lazım. Bir buçuk iki gibi. Bu arada boşuna mont getirdim. Hava çok soğuk, mont giyin dedi. Ama hava hiç de soğuk değil bu arada. Sude'de bir tane parktaymış. Gidelim bakalım ne yapıyor. Arkamdaki şeyi görüyor musunuz? Az daha bana çarpıyordu. Şu an Burger'ın oraya geldim. Burger'ın yanındaki parkta olduğunu söyledi. Ah, buldum. Sonunda bulduk.
Yüze çekerek mi gel?
Yalnız bank. Bank niye böyle? Iğdır'ın bazı kusurları var. Bu arada hava çok sıcakmış.
Evet.
Bakın burası Burger'ın yanındaki park. Parkın yanında, yakınlarında ne var? Gideceğimiz parkın.
Bok.
Her sevirem diyeni kalbine alma.
Doğru değil. Doğru.
Kısa yol bulduk. Vali yoluna gidişin. Bununla beraber parka gideceğiz. Parkları göstereceğiz size.
Ay sanki Iğdır'da gezilecek yer çok da.
Bu kadar.
Evet arkadaşlar. Sıla Iğdır'ı gezdiriyor bizi. Iğdır'da bu. Ah, bakın. Şöyle bakın. Ee, Iğdır'ın zaten meşhur yeri Vali Yolu. Başka da bir yer yok.
Evet. Fazla seçenek yok.
Artık Sıla beni şeyler yapar, montaj falan.
Ya Vali yolda bu çarşı şeklinde yol. Burası. Ben de ilk defa geliyorum. Buranın ismi ne? Çarşıda Vali yolunda bulabilirsiniz.
Buranın ismi ne? Sütlü.
Manav şeklinde ama içinde de böyle market var. Güzelmiş. Ben altı yıldır buradayım. Yeni keşfediyorum burayı. Şimdi Vali yolunda uzun bir yol yaptılar. Normalde burası yoktu. Bu sene yapıldı hatta. Burayı tamamen böyle yol şeklinde yapacaklar. Daha uzun olacak. Iğdır'ın zaten şu an bulacağı çok büyük bir park var. Orasının tamamlanması çok uzun sürer. Ben belki görmeyebilirim ama görürsem kesinlikle videoyu çekeceğim. Burada Luna Park var. Iğdır'ın tek bir Luna Parkı var gelebileceğiniz. O da Vali yolunda. Gondolumuz var. Balerinimiz var. Sonra salıncağımız vesaire var. Bir de şu korkunç yukarıya çıktığınız şeyin ismi ne? Yukarı Discovery.
Koverim öyle bir şey.
Bir çarpışan arabalar vesaire var. Çok fazla bir şey yok. Hız treni arıyorsanız hız treni de var.
Alın siyah.
Hız treni küçükler için var. Ankara'daki gibi böyle büyük büyük hız trenleri yok yani. Şu kapalı olan banklara ne deniliyordu?
Kamelya.
Kamelyalar yapılmış.
Ne kadar cahil.
Unutuyorum. Bu arada size biraz bilgi vereyim. Ben ilk Iğdır'a tayinimiz çıktığında burada deniz olduğunu düşünmüştüm. <laughs> Ama burası doğunun en dibinde bir yer yani. Onun yüzünden, onun yüzünden burada deniz yok.
Arkadaşlar böyle sevenimiz olmadı ya bakın. Allah mutlu etsin bunları bakın. Görüyor musunuz?
<laughs> Müthiş gözüküyor.
Oha!
Evet, o yolun sonunda da böyle bir spor aletleri var. Buraya da gele buraya da gelebilirsiniz.
Annem güzel. Ya Sıla beni çek, ben çok çek.
Şu an nereye gidiyoruz? Leyleklere gidiyoruz.
Leylekler.
Leylekler kısmına gidiyoruz. Burası sadece bir heykel. Bir anlamı yok yani. Gelip bakarsanız güzel olur. <laughs> Bir de kayısı ağacı olan yer vardı. Orası neresiydi?
Arkadaşlar bakın ha, leylekler orası.
Le
Yani bir leylek sembolü var o ya. Bu ne? Fen lisesi. Bakın arkadaşlar o fen lisesi. Ta cehennemin fen lisesi o. Cehennemin dibinde.
Fen Lisesi'nin burada olduğunu bilmiyordum. Yani sadece heykel. Burada leylek çok olduğu için böyle bir heykel yapmışlar.
Sola araba çek.
Bu şekilde leylekler var.
Böyle çek. Leylek yumurtasını yiyor bakın.
Bu da bizim Iğdır'ımızdaki balerin. Şu Discovery. Bu da balerin. Bir de burada uçan arabalar mı deniyor buna?
Şu an araba ne?
<laughs> Helikopter mi bu?
Helikopter. <laughs> Helikopter bu.
Evet, helikopter var. Bu da gondol.
Ben üşüdüm.
Şu an bir tane kafeye geldik. Yemek falan seçiyoruz. Burayı öneriyoruz size. İsmi de Tavada Tavuk.
Tavuk.
Tavada Tavuk. Outfit'imi göstereyim size.
Sıla şu kızın kimsin?
Hmm.
Mont giyen benim.
Evet, bugün Vali yoluna gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer farklı bir yere gideceğiz. Nereye gideceğimizi biz de bilmiyoruz. Geçen sene söylemişti bak, çıtır tavuğa gidelim güzel falan diye.
Güzel güzel. Ya ama bilmiyorum ben hiç.
Ama burger'a da gidebiliriz. Parka gidiyoruz. Göstermemişim gibi. Çünkü başka bir şey yok.
Arkadaşlar gezilecek bir yer yok ki, hep aynı yerler.
Aynen. Diyecek bir şey yok, kusura bakmayın.
Yeni konuğumuz Sena Duyar. Bir el alkış. Alkış sesi de koyarsın. Tamam bir alkış. Evet.
Evet hocam.
Şimdi Sena'yı yeni parka götürüyoruz. Siyah bime sokacağız sonra.
Tekrardan bizim mekana geldik. Sena burayı hiç görmemiş yapıldığından beri.
Evet.
Gösterdik ona da. Göstermiş olduk. Bude'yle zaten her gün geliyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Ne yapayım size?
Görüyor musunuz? Gözükmüyor ki.
Saçımda kaldı.
Ne?
O ses olmasa güzel.
Al, o kadar çektim.
Bir şey diyeceğim. Keşke şey olsaydı. Bak burada masa olsaydı bir tane. Bir tane Getir'den yemek sipariş etsek. Burada yiyebiliriz aslında.
Aa evet.
Bir şey değil mi? Çok güzel olmaz mı? Bak orada yiyebiliriz aslında. Bak kamelya var işte orada.
Evet.
Mantıklı, hep kafede mi yiyeceğiz ya?
Şu an burger'a geldik.
Hı hı. Boğazım kupkuru. Hemen içmem lazım.
Bana iki tane ketçap koymuşlar. Sende ketçap var mı?
Yok. Var.
Oğlum bana iki tane ketçap koymuşlar yanlışlıkla.
Bol
Ne güzel. Bol keseden.
Ya Sıla hamburger niye böyle küçük? Bana yetmez bu.
Dedim ben sana.
Biz sana dedik harbiden. Evet. Mal.
O ne? Big King alsaydın keşke.
Ben gidiyorum değiştirmeye. Bakın şimdi bir, iki, üç.
Ay.
Ranch sos efsane. Bunu deneyin. Ranch sos. Bunu alın aldırın.
Almayın, aldırmayın.
<laughs> Ne oldu anlatayım mı?
Anlat. Anlat.
Ben ranch sos aldım, tamam mı? Adam geçirmeyi unutmuş sanırım benim fişimi. E, Sena'nınkine geçirdi. <laughs> Onun yüzden bunu Sena ödedi.
Olsun, afiyet olsun aşkım.
Gerçek hamburgerciler nasıl yer hemen gösteriyorum. Böyle. Sosa bandır. Evet böyle.
Ne yapıyorsun?
Benim niye kaşım silik çıkıyor? Sanki hiç kaşın yok gibi.
Allah.
Arkadaşlar bakın.
Tuz aldı. Bana yanlışlıkla iki ketçap koymuşlar. Ranch sos.
O telefonu o telefonu bırak. Arkadaşlar nasılım? Bana bu balondan al. Ay iki ayı. Arkadaşlar bakın two hamburger diyorlar. Two. Ben one.
Sen bir tane
Gül yüzünü görün arkadaşlar. Çok güzel bir kız. Bakın. Maşallah var.
Tam yeter, yemeği yemeyeceğim. Salın beni.
on dört Şubat'ın Azericesini biliyor musunuz?
Ne?
on dört Fevral.
Ne?
Bu bilgiyi saklayın. Sıla video yapmak zor mu? Kesmek falan nasıl oluyor? Ay.
Benim
Hadi şey böyle yapacağız. Telefon ben.
Cheers. Size içini göstereceğim.
Su da seni deşerim.
En güzeli bu arkadaşlar. Hakiki dana.
Şurada.
Ne?
Hamburgerimi ver.
Hamburgeri kalmamış, bir şey kalmamış. Yazık ya, fakir gibi.
Böyle duruyor işte. Ama yani
Arkadaşlar içinde sadece şey var. Marulla e, tavuk burger var.
evet, buna da para vermeyin. <laughs> Hmm.
Video çektiğimi görenler böyle.
Ben Instagram sapıyım aynen. Burger.
Senin... Ya biz niye kahve içmiyoruz? Herkes burada kahve.
Para kaldı mı?
E içerim. Niye durdun?
Anne şeyim nasıl? Duvar kağıdım. Çok tatlı olduğu için.
Herkesin tepkisi ne yapayım? <laughs> Gerçekten ne yapayım?
Şu.
Saat mi?
Şu tarafta. Ne kadar Sıla. Şunu da şu tarafta oluyor. Şu taraftan abone olun. Videoya yorum yapın ve beğenin.
Sude'yi de muhtemelen gördüğünüz yerde dövün. Duyuyor ya ben.
Ya bir şey diyeceğim. Bizim niye güneş gözlüğümüz yok?
Ellerimi yıkamaya gidiyorum.
Allah rızası için bana gel. Sen burada kal. Telefonlar.
Hı. Ben de bir...
Tamam mı?
Tamam.
Bizim hakkımızda ne dedin?
Dedim iki geri zekalı.
Ay beni gördüler.
Ya Sena'yı da gösterelim. Ya Sena hiç kendini göstermiyor. Bakın ne kadar güzel.
Bok yedim.
Gözükmüyor lan.
Gördün mü?
Bitirdik arkadaşlar, yeter. Hemen karşısında park falan var. Güzel bir yer yani. Teras.
Ben sen kamera sadece gözlerini göster.
Seninkini de gösterelim.
Benim gözlerim ama siyah. Şaşı bakacaktım.
Siyah göz de güzel. Bak.
Sonra
Son olarak size camiyle Iğdır yazısını göstereceğiz. Şu an çok yakında olduğumuz için anca bu kadar.
Para çekelim. Gel para çekelim.
Param var mı niye?
Var.
Kaç liram var?
Hesabıma bir milyar yattı.
Bilmiyorum.
Almancı kuzenlerim sağ olsun yüz lira gönderdi.
<laughs> Cidden mi? Burada da yeraltı çarşısı var şu.
Ne sen o kağıtları böyle yora?
Kaçak şeyler satılıyor işte. Buraya da gelirseniz gelin. Gel gidelim arkadaşlar.
Biri oradan çıkacağız işte.
Nereden çıkacağız?
Oradan çıkış var ya.
Aa.
Abi böyle döndür etrafı göster.
Tamam. Şurada döndüreceğim.
Etraftakiler bize bakıyor.
<laughs> Evet, köpek var burada da arkadaşlar.
Nasılsın aşkım?
Tatlış.
Evet, bu da heykel.
Yani ne anlama geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Burada yazıyor. Burayı okursunuz. Bakın Iğdır yazısı. Burası en sevdiğim yer. Burada Iğdır yazısı var. Arkasında da cami var. Ağaçlar, maaşlar. Burası yazın daha güzel oluyor. Ağaçlar yemyeşil oluyor. Bir de burada Atatürk heykeli var. Orada da Atatürk heykeli var. Çok güzel.
Bu da Sıla arkadaşlar. Saçını ben ördüm bu arada. Güzel olmuş muyum? Yorumlara yazın güzel örmüşsün diye. Bir kalp alkış. Huu! Bu da Sıla. Şimdi D harfinde poz ver. Tek tek harflerde poz ver.
Evet, öyle yapıyorlar ya.
Ha. Bir. G. D'nin içinde otur. Otur. <laughs> D. I. R. Evet arkadaşlar size bir espri yapacağım. I'dır ilk harfi I'dır. Nasıl ama? Cami çok güzel.
Arkadaşlar Iğdır'ın camisi. Cami çok büyük. Alanya'da falan bile böyle büyük cami olduğunu zannetmiyorum. Bu araba niye durdu? Arkamızda bir araba durdu, bize bakıyor.
Arkadaşlar sanki kaçmamız lazım.
Buradan kaçmamız gerekiyor arkadaşlar.
Burası da Iğdır'ın çarşısı. Burada Koton, Mavi vesaire. Böyle mağazaları bulabilirsiniz. A V M yok bu arada. Size baştan söyleyeyim. Hepsi teker teker mağaza şeklinde.